Ya kardeşim demokratik özerklik falan bizi tedirgin etmeyin. Olmaz, bu da olmaz. O bölünmeye gider belli. Direkt bütünlüğün üstüne vereceksiniz. Böyle bize kibar laflar bırakın. Türkiye bölündükten sonra ben BDP'yi ne yapayım bilmem kimi ne yapayım yani. Yani demokratik özerklik ne demek kardeşim? Demokratiği niye üstüne ekliyorsun sen? Özerklik demek bölünme demek. Türkçe konuşsana ya. Sen çiçekli güllü bana bölünmeden bahsediyorsun. Biz çocuk değiliz. Münasebetsiz üsluba gerek yok. Demokratik özerkliğin tek açıklaması Türkiye'nin bölünmesidir. Ve bu kadar tedirgin kendimiz, üstümüze üstümüze gelen bir alemi yok. Ya bizi mi delirteceksiniz ya? Sonunda da bak böyle olaylar oluyor. Ya çok üstümüze gelirseniz ne olur? Buna benzer olaylar olur. Ya silahla tüfekle sen bahar şenliğine gelirsen uçak savarla asker ne yapsın? Can havliyle kendini koruyacak tabii ki. İş çıkartmayın. Yoksa ben Selahattin Demirtaş'ın dürüst olduğunu görüyorum. Yüzünden belli yani. Ben insan anlamıyor konumunda değiliz yani. Görüyoruz. O Pervin Buldan bilmem falan hanım kadınlar, kızlar yani böyle şeyler. O bir kısmı veriyorsun militan falan usulü var. O bir polise molise saldıran tipler var. Tipinden mipinden belli onlar. Ya çok sertler yani. O ya Kürt ya millet olarak çok mübarek insanlar yani kavim olarak çok sevdiğim insanlar. Çok efendidirler. O milletvekili seçilemeyen bir kardeşimiz var AK Parti'den. Abdurrahman Kurt. Çok mükemmel bir insan mesela. Şahane bir insan o. Delikanlı nasıl efendilik, terbiye, nezaket üstünden başına koyuyor. Ben bunu da anlayamadım. Onu niye milletvekili seçtirmediler? Ya kardeşim liste başına koysana.
Evet.
Liste başına koysana daha ne istiyorsun ya? Kürtlerde herkes seviyor yani. Ta bilmem kaçıncı sıraya koymuşlar. O da darıldı, küstü herhalde. Vazgeçti. Ya haklı da yani. Bu Kürt kardeşlerimiz hep çileden geçmiş insanlar. Bunu acıyı çok çekmiş insanlar. Acıyı çok çeken insan çok efendi olur. Sevgiden güzel anlar, nezaketten güzel anlar. Yani Allah çok güzel terbiye etti. Acının içinden gelen insanlar. Ama bunlar ben komünizme teslim et demem kardeşlerimiz. Sen deli, yani deli deli deyince değneğini saklar derler yani. Sen delilik yapmaya kalkarsan ben bir misli deli olurum yani. Manyaklığı bırakacaksın. Ya kanun hukukla tepene binerim yani. Aklını başına alacaksın.
Mesela asker alana inerken PKK ateş etmeye başlamış. Ne yapsın çocuklar, askerler? Yani bize bir yol göstersin, ne yapılması gerekiyor? Ya Genelkurmay ikide bir bu adamların zırvalarına bu kadar cevap vermesi, kale gerek yok yani. Çok tedirgin oluyor Genelkurmay ya. Bunlar bir şey dedim mi? Çakal bunlar PKK yani. Bunlar ne cevap veriyor yani? Tenezzül etmesinler. Bir de Genelkurmay'ı bu çakallarla muhatap etmemek lazım. Bunlar sosyal medyada bir ahlaksızlık yaptığında Genelkurmay'ı koruyan bir üslup uygulaması lazım gençlerin.
Evet.
Yani sessiz sedasız izlemek olmaz. Genelkurmay o zaman da mecburen kendini savunuyor. Bu çakallar Genelkurmay'a bir şey laf ettiğinde gençler lafı oturttursunlar.
Evet.
Yani lafın altında kalmasınlar. Kürt milliyetçileri diye bir grup var. Bunlar gençler arasında çok yayılmış ve mutlaka ayrılmamız gerekiyor. Çünkü Türk devleti bizi her halükarda ezer, bundan vazgeçmez diyorlar. Kürt milliyetçi gençleri PKK. Peki ama bu telafi edilebilir ya bu. Tamam, hakikaten devlet içindeki derin devlet çok ezdi Kürt kardeşimiz. Bu doğru, yığılmış olabilirler. O konuda haklılar. Ama bu telafi edilebilir. Yani daha çok sevgi, daha çok saygı, daha çok özgürlükle telafi edilebilir. Bir de şikayetçi oldukları bir şey varsa bize söylesinler ya. Nasıl, kim onları ezebilir yani rahatsız. Her halükarda ezer bunlar ya. Ama bazı psikopatlar hakikaten manyak oluyor ya. Mesela Alevi'ye kafayı takıyor. Haysiyetsiz adam deli gibi ömrü boyunca vazgeçmiyor. Her ne yaparsan yap vazgeçmiyor. Mesela Kürt. Manyak gibi nefret ediyor ya. Deli bunlar yani. Çok ahlaksız bunlar. İnsan değil bunlar. Mahluk. Şeytan bunlar yani. Bunları insan demek doğru değil.